Anne. Anne.
Bak Doruk kesin var ya, bak Doruk çok şüpheli.
Yo.
Bak şu da olabilir, bak şu kız.
Yo, ben katil değilim.
İşte kız da olabilir şu kız.
Ben katil değilim.
Yanım.
Bence şu kız biraz şüpheli gibi.
Aa, Yusuf abime inanma, ben bir kere vurdum bir tane kız erkeği, kendim ve çocuk öldü.
Yo. Bir kere de gerçekten
Aramızda. Ben şu mu?
bak. Bence kız, bak ben sana söyleyeyim.
An.
Çıkarttım.
Katil değil. Bak kız, bak kız. Kız suç atıyordu oraya.
Hayır, örümcek, örümcek. Örümcek.
Ya silah almıştım ya. Silah almıştım abi, çabuk al.
Birimiz kurşun, birimiz masum, birimiz suçlu.
Ben kaydıraktan kaydım.
Ya! Of!
Eymen sana şey edeceğim. Ama ben de iyiydim değil mi?
Yiğidin de işte o kadar da değil. Öldün çünkü.
Bak ben dedim sana.
He he.
Öldün ama. Allah Allah.
Ne var ölebilirim.
Ben
Sen de öldün.
Yusuf bak ben sana dedim. Buna inanma diye.
Ben o sandım. Çünkü herkese bu katil, bu katil, bu diye suç atıyordu.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Ne bileyim.
Oyundan çıkıyoruz. Elveda. <laughs>
Oyundan mı çıkıyorsun?
Atladık oyundan. Anne.
Katil olma dileklerinizi lütfen dileyin.
He, sen bize dilemeyeceksin, şey yapacaksın.
Dilerim.
Dilemedim yalancı. Bakın kule yapacağız hadi. Sen de beni çık abi.
Durun.
Tamam.
Hadi sen çık abi ilk bir.
Dur. Tamam.
Hadi hayır ya.
Ya Yusuf hareket etme.
Dur.
Yusuf ya.
Ya ben en üstte olacağım.
Ben seni Hayır.
Hayır. İzin veremem buna.
Ben de bakın bomba var.
Bakayım. Bakayım.
Bende de var.
Şerifim de. Şu oyuna girmedim.
Doruk. Ama girmiş de olabilirsin çünkü. Çünkü Doruk niye? Sen katil misin?
Yok.
Katilsin belli.
Ya yok. Niye katil oluyor? Ah gördüm katili. Gördüm.
Bulamadım.
Gördüm.
Anne.
Yusuf katili buldum. Tamam özür dilerim. Sen değil misin? Doruk reset çeker misin?
Hayırdır o? He, silahımı alacaksın değil mi?
Şuraya vursana.
He, alacağım.
Ben de silah kullanmak istiyorum. Bir kere de silah kullansam ne olacak?
Zaten sıkamıyorum ki.
Doruk silahını bir göstersene.
Öf ya.
Bu işte.
Göremiyorum. Göster.
Al.
Bulsana beni bir.
Buldum bile. Sıkarım lan beynine.
Ya birisi bana bir ya.
Beynime giriyor.
Ya birisi beyler beni kurtarsanız ben böyle kaldım da.
Eymen'i bir bulsana, bir vur.
<laughs>
Bak bir vur bir. Bak beni dinle bir. Bak şimdi bir şey olacak. Bir vur Eymen'i. Doruk.
Şerifler kazandı.
Yemin ederim katil reset çekti.
Ver vur.
Baktı şerif yok.
Anne.
Reset çekti.
Kahraman günü kurtardı. Ne ne ne.
Bana dokunsana.
Ne ne ne. Ay ayağım yapışık ayağım.
Bana dokunsana.
Yok ya. Bir de götüne dokunsam.
Bak.
Dındırın. Dındırın.
Havada uçuyor.
İş. Lan. Lan. Abi. Uçuyor.
Sprey var bende.
Abi uçuyor.
Sprey var bende.
Ya yine şerifim. Lan şerifim. Abim katil.
Öldürmeyeceğim ama şerif.
Ya dur.
Sen de şey yapıyorsun. Bağırıyorum. Öldürmeyeceğim.
Lan benim o, ben. Ya ben.
Ya ne yapıyorsun?
Al.
Doruk.
Silahımı alsın birisi. İyi. İyi.
Doruk bana silahını versene.
Hayır.
Ben onu öldüreceğim. Neredesin Doruk? Doruk neredesin?
Ha?
Neredesin?
Buradayım.
Evet.
Hayır ya, ben oyuna girmedim. O zaman
Evet öldürme.
Ölmen lazım silahını alman için.
He he.
Kaç kişi kalmış? Şey söylemeyeceğim.
Kaç kişi?
Bak ama abime söylemez. Abimin yanında için söylemeyeceğim.
Ya Yusuf ya. Neredesin?
Aa buldum, nerede oldu? Acaba ben şu mu yapsam ya? Baltayı mı alsam ya? Alayım ya. Senin adın ne? Karakterde. Ne? Senin adın ne karakterde? Hayır ya, karakter.
Ya Eymen işte.
Eymen. Eymen. Ne Eymen lan? Eymen.
Ya
Klonum var.
Eymen neredesin?
mekandayım.
Nereden bana ateş etti? Biri.
Abi çekiyorum. Anne.
Neredesin Yusuf?
Yusuf ben kendimi klonladım.
Eymen'i görüyorum. Eymen görüyorum seni.
Neredesin ki?
Yes.
Ya 47 şerif o. Ama katil oldum. Onu da öldüremedim ya sizi.
Saklandık. Saklandım ben.
Her şey sıfır. Her şey sıfır ya.
Biliyor.
Bedava.
Doruk bir baksana bana. Doruk.
Efendim.
Ya. Hadi be.
Masum.
Kim ne?
Şerifsin. Şerif abim. Abim Şerif. Yusuf. Abim Şerif. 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 Şerif için.
Ben hapis kaldım. Bir odada hapis kaldım ben.
Nerede?
Kaldım işte bir odada. Öylece kaldım.
Bak.
Ne? Ayıp.
Ya nereden çıkılıyor bu odadan?
Neredesin oğlum? Abi. Ya çıkılmıyor işte.
Aha.
Yusuf.
Katilim. Şaka şaka. Eymen şaka yaptı.
Kafana sıkarma.
Dın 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 dın.
Al.
Yanlış kişi öldürdüm.
Senin için.
Bak balta aldım ben. Ben kendim çantama ben balta aldım.
Oldu tamam.
Neredesin? Hı? Böyle. Lan?